Ev sahipleri zorunlu deprem sigortası DASK yaptırarak primlerini ödeyerek evlerini güvence altına alıyor. Fakat altı Şubat'ta Kahramanmaraş'ta yaşadığımız çifte afette görüldü ki DASK'ın verdiği teminat beklentileri karşılamaya yetmiyor. İşte bu nedenle konu bir kere daha masaya yatırıldı ve DASK'ın vereceği en yüksek teminatın altı yüz kırk bin liradan bir milyon iki yüz seksen bin liraya çıkartılması için çalışma başlatıldı.
Depremde de gerçek ne oldu?
Eviniz var mı?
Var.
Hep yeterli olmadığını, artması gerektiğini defalarca hep söyledik.
Sigorta uzmanları üstüne basa basa söyledi, devlet düğmeye bastı. DASK tazminatında güncelleme yolda.
altı yüz kırk bin liraya kadar öderim sınırı vardı. Şimdi bu rakam bir milyon iki yüz seksen bin liraya kadar çıkabiliyor.
Yani fark mı ödeyeceğiz?
Rakamlarında.
yirmi yıldır yaptırıyorum. Yani alacağımız mı iki katına çıkıyor yoksa prim mi?
Bakın notlarım elimde, şöyle anlaşılır bir şekilde anlatalım. Olası afet durumunda yüz metrekare ev için üç yüz bir bin altı yüz lira sigorta ödeme yapıyor. Size ödeme yapacaktı. Şimdi o rakam altı yüz bin liraya çıktı. Yeni çalışma ile birlikte DASK'ın vereceği en yüksek teminat altı yüz kırk bin liradan bir milyon iki yüz seksen bin liraya çıkacak. E tabi yıllık ödeyeceğiniz miktar da artacak. Yine yüz metrekarelik bir ev için örnekleme verirsek yıllık beş yüz elli yedi lira prim ödenirken artık bin yüz on dört lira ödenecek.
Yıllık prim bin lira, beş altı taksitle de ödenebiliyor. Çok yüksek değil ama bu artış bedelinin de hani aradaki prim farkının da şu anda devlet tarafından karşılanması da gündemde.